Açıldığı günden bu yana binlerce kişinin ziyaret ettiği Ordu Kitap Fuarı dolu dolu geçiyor. Birbirinden değerli şair ve yazarların söyleşi gerçekleştirdiği Ordu Kitap Fuarı son olarak Serdar Tuncer'in “Derdi Derman Eyledik”, Mario Levi'nin “Çok Sesli Bir Yazarlık Yolculuğu” ve Fatih Duman'ın söyleşileriyle devam etti.
Şimdi <clears throat> Üsküdar'a geçtim ve işte evimin adresini verdim.
Çok güzel bir şeydir. Allah-u Teala bu küçük bir iflastır. İnsan ne kadar iflas edebilir ki dünyada? 70 yıl ömür vermiş Allah. İflas ettin, 50 sene müflis yaşarsın. 20 yaşında iflas etsen. Ama ahiret evvelde sahabe efendilerimiz sesin nereden geldiğini anlayamamış. Allah Resulü gitmiş kütüğün başına. Benim kadar bilene rast gelirseniz onun büyücü olmadığını yüzünüze çarpar.
Dönüp anlatacağım. Anlatmam da lazım çünkü unutuyoruz pek çok şeyi. Ben unutmayın istiyorum. Olmaz, yapamazsın cümlesini ben de çok duydum diyorum ya. Bana sorarsanız bizim memlekette gençlerin de temel problemi, gerçeği de söyleyelim. Siz de kendinize gerçeği söyleyin. Temel dedikleri zaman evet yapamıyorum, benden olmuyor deyip kabul etmek. Bu da sizin probleminiz. Yapamam diye bir şeyi söylememek zorundayız biz.
Türk televizyon programcısı ve şair Serdar Tuncer, gerçekleştirdiği söyleşi sonrası yaptığı açıklamada Ordu'da düzenlenen kitap fuarının kalitesine değindi.
İlk olarak şunu söyleyeyim, yani kitap imzasından, fuar alanından dışarı doğru çıkarken gördüğüm manzara itibariyle Türkiye'nin en güzel manzaralı kitap fuarındayım şu anda. Denizi olduğu gibi görüyorsunuz. Bizim için kıymetli. Hani bir şeyler yazıyoruz ama onların okurların gönlünde bulduğu makesi simalarından seyretme fırsatımız bu fuarlarda oluyor. Bu yönüyle çok çok kıymetli. Sonrasında da insanımızın kitaba teveccühü. Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde bu fuarlar yapılıyor. Gittikçe daha kaliteli bir şekilde yapılıyor. Bunun da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Hani Ordu özelinde de düşünenlere, emek verenlere, teşrif edenlere sizin aracılığınızla teşekkür etmek isterim. Allah'ım razı olsun. O kadar çok yol yaptık, hastane yaptık, inşaat yaptık. En son şahsiyet inşa etmeye elimizde çimento kalmadı. Bizim yarının nesillerini ancak bu şekilde yetiştirebileceğimizi görmemiz lazım. Belediye başkanlarımız şükürler olsun bunu biliyorlardı ama daha ziyade fark edip dert etmeye başladılar. En güzel yolu yaparsınız ama o yoldan doğru insanlar geçmezse yol bir müddet sonra eğrilir. En doğru binayı yaparsınız ama içi iyilikle doldurulmazsa bir zaman sonra kötülükler dolar oranın içine. O yoldan geçecek olan da, o binaları dolduracak olan da insan. Ve o insana kültürle, sanatla, kitapla, temasla, dokunarak, gönül belediyeciliği dediğiniz şey biraz da bu diye zannediyorum. Dokunarak yarınları inşa edebiliyoruz biz. Yoksa yollar, hastaneler hepsi baş tacı, hepsi lazım da asıl olan insan.
Söyleşi sonrası konuşan Türk Edebiyat yazarı ve iletişim eğitmeni Mario Levi, Ordu'da düzenlenen Ordu Kitap Fuarı diğer illere örnek olacak dedi.
Ordu çeken bir şehir. Dolayısıyla tekrar buraya gelmekten dolayı çok mutluyum. Bakalım Ordulu okurlarla da karşılaşma imkanı bulacağım. O da beni heyecanlandırıyor elbette. Biz ne yaparsak yapalım, teknolojik açıdan gelişebiliriz, ülke olarak ekonomik açıdan gelişebiliriz, askeri açıdan gelişebiliriz. Her şey çok önemli ama sanat ve edebiyat asıl kalıcı olandır. Bakın daha 12. yüzyıldan bu yana Mevlana'yı hala anıyoruz. Dolayısıyla Yunus Emre'yi hala anıyoruz. Onlar önemli. Dolayısıyla böyle bir etkinliğin yapılmasına katkıda bulunmak çok takdiri şayan bir durum. Ben de bu yüzden neresinden tutabilirsem tutayım diyorum. Kutluyorum Ordu Büyükşehir Belediyesi'ni.